Arkadaşlar daha bugün Henry Stickmin diye hapishaneden kaçma diye bir oyun oynuyor. Henry Stickmin diye birisini. Siz değişik bir oyun. Yanımda bugün bir var. Babamla beraber ilk defa video çekeceğiz arkadaşlar. İlk defa babamla video çekeceğiz. Baba konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, merhaba. Oğlumla beraber bu sefer Henry
Henry Stickmin.
Hello, Henry.
Stickman'i oynayacağız.
Welcome to the Wall.
Evet, başladı. Nasıl bir oyun acaba? Biz de çok merak ettik.
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. And now we have the infamous Henry Stickmin.
Bir adam mı?
You're going to be here for a long time.
Bizim karakterimiz hangisi? Bu mu?
Grigori, take
Onu herhalde yakalamış anladığım kadarıyla. Hapse atmışlar.
Ha.
Şimdi buradan birini seçeceğiz.
Ö taklidi yapar mı? Yoksa bu şunu mu yapalım? Bence bunu ya da Ö taklidi yapalım. Adama galiba bu.
Seç birini.
Bence Ö taklidi yapalım, çok mantıklı.
Dene.
is Grigori.
Adam öldü. Ne yapalım patron?
Yeah, you know new one, Henry?
Atın aşağı gitsin.
Yes.
Tamam. <laughs> Konuştuğum askeri.
Put him with others.
Evet.
Onunla da yeniden devam.
10. katta resmen bizi aşağı attılar. Şimdi adamı aduket yapalım. Evet abi. Mis gibi aduket yap. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Geç
Evet. Yandık. Şimdi ne yapıyoruz? Bu. Evet. Combo, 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 combo gençler. Combo deyip duruyorum ben de.
Warum is prepared to climb?
Şimdi soru işareti. Allah Allah, ne oluyor? Soru işareti. Ne yapacağız acaba? Aa, evet. Böyle yapacağız. Aa, Mario şeyi var ya arkadaşlar. Mario'daki hayali.
Asansöre bindi birden.
Asansör.
Sir, I got a message. Yes, go ahead. Yeah, it looks like Henry Stickman. Stickman. Yeah, Henry Stickmin has escaped. You still there?
Bizim adımızı adam ikide bir tekrarlıyor. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi diyor ki bunu mu bunu mu? Bence bu. Aha. Aa, bu karakterin adı neydi? Arkadaş.
Ben bilmiyorum.
Vallahi bu karakterin adını ben de unuttum arkadaşlar. Biliyordum adını ama unuttum. O zaman boks yapalım. Adını tam söyleyemedim. Üzgünüm.
Gene gitti.
Adam bıçak. O zaman tank yapalım. Yoksa kılıç mı? Boşluk.
Tank.
Boşlukta o karakterin ne işi var ben onu anlamadım. Çok saçma bence. O zaman hani işte ama kılıçlı adam bence bizi keser yani.
Tank. Bence de.
Evet. E ne yani kılıçlı adam?
O zaman boks.
Ya boksu yaptık ya zaten kılıçlı adam o zaman yani. Kılıçlı adam. Vıy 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 vıy. Nasıl yani kılıçlı adam mı? Bu kadar.
Kılıcımız varmış demek ki.
Ne diyor?
He's up there somewhere.
Bu ne? Sandviç. Sandviç. Bir deneyeceğim ben.
Bence kamyon daha iyiydi.
Aha güçleniyoruz bak bence bu daha iyi. Güçlendik bak. Eyvah. <laughs> Arkadaşlar bu kadar kısa sürede oldu. O zaman soru işaretini deneyelim mi?
Dene bakalım o neymiş.
Hey, you want to trade ups? Those look so nice. Frosty's escaping.
<laughs> Kadın adamı vurdum abi ya.
Hey, you want to trade up?
Kadın adam biz miydik acaba? Evet. Oo, Henry, Stickman, hadi bastır koçum, hadi. Ateş ediyor, ateş ediyor.
Bize küfür
Ben ateş etmiyorum.
O değil.
İkisi de aynı şey. O zaman sağ sağ sağ. Ne oluyor be? Çok geç basıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli. Bum. Adam aşağı. Ne? Heveslik mi?
I have to say, Henry, I'm impressed.
Tuh sana.
Really, I am.
Adamın göründüğü tükürük yaptı.
You're the first person.
Ve bitiyor.
Yine kaçamadık.
Ne yapacağız? Dur adam bir şey yapacak galiba.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Bir konuşmasını bekleyeyim.
Really, I am. You're the first person to escape the wall.
Bekleyeyim konuşmasını bir bekleyeyim adamın, durun.
But this is the end for you. You've got two options here, Henry.
Adamın birazcık konuşsun. Şaka mı?
Tamam. Dur bekleyin, bir adamın konuşmasını bekleyin.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Baba ne yapacak acaba?
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Bir bekleyin, dur adam bekleyin. Hiçbir şey seçme.
Bekle bakalım.
You've got two options here, Henry.
Bence hiçbir şey doğru olmayacak.
Çöp.
You stay in there. You made the right choice.
Beni hapse getirdiler.
Çok mantıklı. Çok. Yani bence bu adam bir bekleyin. Belki de bir şey yapacak. Belki bizi bırakacak gidecek yani, konuşacak da.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
Belki bizi bu da kurtulamayacağımızı anlayacak.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Bırakacak gidecek yani. Değil mi baba yani?
You've got two options here, Henry.
Belki öyle yapacak.
You stay in there, or you return with us back to the complex.
Belki de kamyonu aşağı atmaktan vazgeçecek. Atma. Hadi bence atmayacak.
Is it going to be, Henry?
Kamyonu aşağıda
Well, that's just too bad.
Henry Stickmin düşmez.
All right, everyone back to work. I will not forget about you.
Hiç düşer mi? Düşmez. Evet. Dın dın. Dın dın. Bir daha başlatabilir misin? Bir şey diyeceğim. Bir daha bir başlatır mısın? Belki başka soruları da vardır. Onları deneyeyim mi? Bu oyunda çünkü en baş. Evet. Şimdi
başlattık bakalım.
buna basalım mı?
Basma.
Değişik bir şey. Kız. Hadi beraber çıkalım diyor. Bana yardım et diyor. <laughs> Bu da doğru. Kıl kıl evle istikman. 10 dakika. Diyor ki sağ mı yukarı mı? Sence baba?
Direkt.
Şurası.
So at this point, he has only like 10 health, and he plays the gates are open.
Yukarıda acaba kızlı mı olacak? Bu evi...
And I'm like, look at how much I care.
Bu ne? Büyü mü?
I ended up buffing up my guys and
Müzik çalıyor.
Yani
Yakalandım.
o zaman ne yapalım? O zaman halk.
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It was
Ana olsun diye kavga ediyor. Ya görün baba. Olsun olsun diye kavga ediyor.
Hı hı.
Oldu. Ne yapıyor? Evi istik böyle <laughs> tuvalette mi yapıyor? Aha. Evet iniyoruz. Bence karşımıza bir adam. Aa, müzik çok güzel.
Evet.
Binlerce adamın ne hevislik be sit diye diyorum. Başka ya bulamadı gitti binlerce adamın karşısına çıktı diye. <laughs> O zaman şu ip bence bak. Baba ne işimize yarayacak ya. Gözünü seveyim. Asas.
Koptu o da.
<laughs>
O da koptu ve yakalandı.
Adamın vücudu koptu.
O zaman balon kaldı.
Yani baba bence. Ne yapıyor be?
Ana, nasıl bu mu? Yok artık. Rainbow Jeans. Bu.
Kafası şiş.
<laughs> Oldu. Aha düştü aşağı. Tamam. Kutu olalım, kutu. Kutu bir sipariş geldi. Siparişi al geçtim.
Just a box.
Ya,
Onların masası olduk.
onlar masası mı olduk?
Evet.
He. Karşıdaki biz değil miyiz? Aa, o zaman bu. Dun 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 dun. Hiçbir şey anlamadım. Ne yaptın, ne ettin hiçbir şey anladım. Anlamadım. Sen anladın mı baba?
Ben de anlamadım. Gemi.
Gemi gemi bence gemi.
Tamam, gemiye bas.
Evet adamı... Yes! Kaçtık! İşte bu!
Kaçamadım.
Kaçamadı. Adam bizi boynumuzdan... O zaman uzay vakiti. Uzay yanına kaçalım. Nasıl?
Gene bak.
Deniyorum. Bin heveslikten güzel oyunmuş yani. Olduğu yere İbek çok battık dedi. Yani tarihte ilk olduğum yere uzay roketi inen kişinin HSTICKMAN. O zaman bu. Motor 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 hadi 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 motor. Kaçıyoruz.
Someone think of a sniff.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyoruz bence. Başka bir şey kaldı mı?
I'll be able to see his family.
Kaçıyorum dedi. Yalnız haritaya bir girer misin? Bir şey deneyeceğim. Haritaya bir girer misin? Bacayım.
Birazdan gireceğiz.
Girelim bence de. Şimdi haritaya gir şimdi bak. Kaçmam gir. Bunu dur. Bu değil. Çıkar mısın bu da bir? Bu da çık. Tamam harita.
Bu şekilde giriliyor.
Bunlar hangisi geçmediğimiz bölümler? Bunlar geçirmiş mi?
Evet.
Şu sarılar geçirmiş.
Evet.
Bunun diğerleri geçirmemiş.
Bunların hepsi geçilmiş. Şu en başa gideceğiz bunu.
En baş. Yani o pek gri olanlar neydi baba?
Grileri bilmiyorum ben de.
Ben yukarıya çıkıyorum bu sefer.
Çık.
Bence yanlış oldu. Aa kızı da arıyoruz. Ya kızdan birlikte kaçalım hadi. Aynı adamın yanına ne saçma ya.
And I'm like, look at how much I give.
Burası değil, gidiş yolu orası.
I Ended up buffing up my guys and doing like.
Ama farklı şeyleri.
Bunu ye.
Oh yeah, last night I kept facing the same.
Merhaba, biz komutanız. Lan şuradan gel. <laughs> Bence altında bir de kız vardı.
Olmadı.
Ne diyor?
Olabilir.
Dans.
Oh yeah, last night.
Aha! Disco disco. Henry Stickmin dansı. Hey hey. Hadi kız sen de dans et. <laughs> Hadi hadi hep beraber. Disco disco. Evet. Disco disco yapıyoruz ve akşamdan sabaha kadar disco disco yaptığımız için olmuyor maalesef. Bu.
Oh yeah, last night I kept.
Evet bu. Evet. Bu. Yapalım.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Nasıl olacak Henry Stickmin bu? Bu mu? Adam yanlış şey yapıyor. O zaman bu. Oo, kızın büyük işleri var galiba. Okey dedi. O bütün mahkumlar kaçıyor. O herkes kaçıyor.
Oh, right there.
Hangisi diyor? Ey bombası. Ey bombasıydı arkadaş. Kız içinde tabanca. O zaman el bombası için kız için ok seçelim. Öyle yapalım bir de.
Olur. Bir de öyle dene bakın.
Now.
O zaman nasıl yapalım biliyor musun? Dur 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 bir şey yapalım. Ne yapıyor? Allah. O zaman kısa bu. Henry Stickman'e de bu olsun. Ne yaptı be?
So, you say all inmates out of cell.
O zaman ne diyor?
Yeah, some idiot.
Hey, I just grabbed.
Hı.
I thought you pressed.
Ne diyor?
Hmm.
Bu.
We'll regroup with that. There is convict here.
Dışarıya çıktılar, tamam. Savaş onu. Henry Stickmin bırakma beni. Ağzına bir tane bundan yapış. Bu oğlum seni adam. Adam örümcek adamdan adı kötü öğrenmiş ya. O zaman tekme. Sana bir tekme atacağım. Kızı.
You win.
Alkışlıyoruz. <laughs> Bir tekme. Bozulsun. Be.
What, you think that will have saved me?
Beni ondan şey.
Very much.
Thanks.
Yeter.
Şey yapalım burada. Gel gel koş. Koşun koşun koşun. Koşun.
Demek ki onlar değilmiş.
Bu ne? Bu ne?
Onu boş ver.
O ne ki?
Bilmiyorum.
O zaman kaymana. Koşun koşun hadi.
All right, yeah, we're good.
Başkalarının kamyonetine, yabancının kamyonetine giymez. Motor o zaman. Başka bir şey mi? O.
Well, it isn't heavy.
Adam
There has not been an incident here in 50 years. And the day you show up, they said, you
Adamın kafasına tabi suratına
Ben kız bırakacak sanmıştım.
Ben sanmadım.
Yine bitti.
Çünkü yardım etti yani kız. No.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz Dönüp dönüp farklı geçiş bölümleri gördük.
Evet bugün bu ne? Bu ne? Evet, dönüp dönüp.